Herkese merhabalar arkadaşlar, Yusuf PvP kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bu kanalın ilk videosu. Bu videoya da özel e, on like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. E, hemen hemen ortaya koşalım. Kılıç. Ben tabii ki de rotama gideceğim hemen. Şöyle adamlara bir katliam. Katliam, katliam, katliam. Abi rotama da gidemedim ya. Bu arada bu kız set almış. Lan gel, gel buraya adamım. <clears throat> Ulan arkamdayız, görmüyorsunuz ya. İnşallah biz de arkacılık yemeyiz yani. Hemen şuradan şöyle golden apple'ımızı yiyelim. Adam vardı la burada az önce. Neyse hemen. Ben şöyle bir envanter düzeni yapayım. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim mibretlik geliyor. <clears throat> Onun için kusura bakmayın. Lan bu adam neredeydi ya? Allah Allah. Hemen gidelim. Rotama da gidemedim yani boş boş durmaktan. Adam peşinde koşmaktan gidemedim yani rotaya. İnşallah bu adamın da çakmağı falan yoktur. F N S gibi bir şey yoktur. Hemen şöyle bir F beş yapalım. Arkamızı da ko- kollayalım en azından. Bu adamı alırsak ee, iyi olur yani. Bu adam yere bakıyor, kesin bir şeyler yapacak yani. Bir şeyler çeviriyor. Biz yine buralarda falan dolanalım şimdi. Çünkü adam yakabilir her an. Her an. Allah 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 Allah. Abi yapıştıramadım lan adama. Gençler bu arada Game Türk'teyim abi. Bu arada gençler Game Türk'teyim. Yani M C S G'ye girecektim. Dedim orada prolar vardır. Ama ama artık videoları bundan sonra M C S G'de çekmeyi düşünüyorum. Nedense. Çünkü M C S G'de çekilen videolar güzel oluyor da çok hacker oluyor ya. Tek öyle bir sıkıntı var. Burada da çok hacker var aslında ya. Geçen, geçen el aha adama oyun geri attı. Bakın yani lag'ı görüyorsunuz arkadaşlar serverdaki. Bu adam da iki saattir koşturuyor peşinden. Gel buraya adamım. Lan bir ölmedin. Heh. Tamamdır gençler. Öldürdük adamı.
Tam diamond'ımız da varmış. Hemen şöyle ben bir envanter düzeni yapayım. Çünkü arkadaşlar çok da gelişemedim yani. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma da intro yapıldı. Intro yapan Deniz kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Yani güzel intro yapıyor kendisi. Ücretli yapıyor ama bana beleş, bize beleş yani. Arkadaş olduğumuz için. Gençler e, ücretli yapıyor yani. Çok güzel de yapıyor. Bu kadar yani. Altta da Skype'sini yazarım yani. Hemen. Bu arada dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi inşallah bu arada da team çıkmaz oyunda. Çünkü solo S C'ye girmiştim. Team çıkarsa deliririm yani. Adam gördüm gibi oldu lan. Allah Allah. Hemen gaza gelip devam edelim. Ortaya gidelim hemen. Aa, çubuğumuz varmış. Tamam, çok güzel. Tamamdır. Evet gençler, durumumuz iyi de bir F N S'imiz olsaydı çok iyi olurdu yani. Ben şu rotama bir gireyim bakayım. Gireceğim rota buydu yani. Herhalde kapıyı açtıklarına göre almışlar. Aynen. Bu arada bu da sınırsız yemek taktik. Sınırsız yemek demeyelim de yani. Taktik diyelim. Hemen şöyle. sekiz kişi kalmış yani, herkes takır tukur ölüyor. İnşallah biz de ölmeyiz. Dün çok güzel bir bölümdü Brizland map'inde. Adam taktik yaptı. E, şeyle öldürdü. Çok koydu böyle öyle ölünce gençler. Nasıl öldürdüm lan ben? Adam bot kill yaptı bana. Ha, burada da adam var. Merhaba yakışıklı. Neredesin lan? Gençler bu arada da herhalde bu eski F N S spamcılardan. Aha V S var. Clean up, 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 clean up. Beyler tamam, iki kişi G G. İki kişi G G gençler. Tamam, çok güzel. Aferin size. Hemen şöyle şunları alalım. At şunu.
Hop tamam. İşler full iron'ız. Hemen şurada bir ok varsa alalım. Aynen. Gençler buradan sonrası artık orada kalsın o itemler. İnşallah adam görüp de almaz yani o itemleri. Alırsa sıkıntı olur. Ya bir dakika, ben şöyle kendime bir rahat bir ortam bulayım da şu itemleri bir boşaltayım ya. Evet, bu arada iki elmasımız varmış. Çok güzel. Şu oltaları şöyle birleştireyim. Bu arada bir sekizde oynuyorum arkadaşlar. bir sekizde <laughs> Flokit'i Flokit güzel oluyor da bir sekizin P V P'si güzel aslında da yani birkaç bug, bug var yani bir sekizde. Hop. Hop. Hop, tamamdır. Diamond kılıcımız var artık arkadaşlar. Arkada da adam gördüm sanki. Adam var. Adam var herhalde lan. Neyse gençler, sekiz tane potato'muz yeter bize yani. Sıkıntı yok. Ee, daha yirmi iki dakikamız var. Hala. Hala adam yok ortada. Olsa güzel olur yani. Ben şuraya bir yere pussam mı lan, ne yapsam? Ve adam var. Evet, adam güzel bir fall damage aldı. Gel buraya dostum. Ve onu da kestik. Evet, burada clean up yap bekleyen birisi var. Gel buraya adamım. Ve ve iki kişi ve üç kişi kaldık. üç kişi kaldık. iki kişi daha kestik. Çok güzel. Yani çok güzel gidiyoruz şu an. İnşallah geriye kalan üç kişi, e, şeydir. Eziktir yani. Ezik olursa kazanabiliriz. Yani şöyle yemeğimizi yiyelim. Bu arada yemek niye yemiyorum lan? Hah, tamam yedik arkadaşlar. Biz yani artık bundan sonra orta bizim. Ortayı bekliyoruz. Ne oluyor ne bitiyor. Hemen şöyle. F N S'imiz varmış. Her şeyimiz var yani. Şu an yok yok bizde. İki, iki golden apple'ımız var. Full iron setiz. Okumuz var on yedi tane. Oo, ben bir golden apple yiyeyim.
Evet, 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 evet. Clean up, clean up, clean up, clean up. Hop. Golden Apple yedik. G G. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.